Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Serdar Pelin'in çocuğunun babası olduğunu Halis Ağa'ya söyledi mi? Halis Ağa Pelin'i yalıdan kovdu mu? Seyran Kazım'ın şartlarını kabul edecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Serdar Pelin'in çocuğunun babası olduğunu Halis Ağa'ya söyledi. Halis Ağa Pelin'i yalıdan kovdu. Seyran Kazım'ın şartlarını kabul etti. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.